Arkadaşlar merhaba, Avgo Multimedya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağımız cihaz Renault Taliant için çerçevesiyle beraber 10 inç tablet uygulaması gerçekleştirdik. Müşterimiz 6 GB RAM seçeneğini tercih etti. Cihazımızın genel özelliklerine baktığımızda navigasyon, Bluetooth, Bluetooth'la müzik dinleme, radyo, equalizer, Android olduğu için de Android Auto ve CarPlay uygulaması içeren bir tablet uygulaması yaptık. Cihazımızın orijinal USB yeri aktif vaziyetinde çalışmakta. Onu da şöyle test edersek eğer, USB'yi taktıktan sonrasında orijinal bağlantı yerine hemen üst köşede USB'miz aktif vaziyetinde görünüyor. Bir video hemen açtığımızda hızlı bir şekilde ekranda 4K çözünürlükleri de destekleyen hızlı, akıcı bir cihazımız olmuş oldu. Şöyle sesini kısalım telif hakkı sebebiyle. Onun dışında Bluetooth'la görüşme olduğunu söylemiştik. Telefonumuzu eşleştirdiğimizde Bluetooth'la cihazın üzerindeki mikrofon üzerinden sesimiz gittiği gibi araç hoparlörlerinden de dış karşıdaki sesi almak üzere bağlantı kurabiliyoruz. Aynı zamanda Bluetooth'la bağladığımızda telefonumuzdaki Spotify gibi, YouTube Müzik gibi uygulamaların yanı sıra eğer varsa içerisindeki bir kayıtlı müziğimiz, onu da Bluetooth üzerinden araç hoparlörlerinden dinleyebiliyoruz. Navigasyon ikonumuzda çevrim içi olan Google haritalara ayarlanmış vaziyettedir. Cihazımıza interneti verdiğimiz zaman şu an internet bağlı değil, otomatik olarak konumlanmayı gerçekleştirip sizi istediğiniz adrese canlı harita olarak götürebilmekte. Keza aynı şekilde equalizer'ımız da var. Şöyle 30 bantlı bir equalizer, istediğiniz ayarları buradan gerçekleştirip daha akıcı bir müzik sağlayabilirsiniz. Uygulamalar menüsüne girdiğimizde bizi 3 yapraklı bir menü karşılayacak. Hemen şöyle bir kısaca onlardan da bahsetmek gerekirse, ana sayfanın üzerinde bulunan bazı ikonların yanı sıra araç bilgisi, dosya yöneticisinin ve ayarlar menüsünün yanı sıra ikinci sayfaya geçtiğimizde direksiyon kumandalarıyla ilgili ayarları yaptığımız bölüm, Google haritaların gene bir kısa yolu, Play Store'a girdiğimiz uygulama indirmek için olan bölümümüz var. YouTube'a buradan girebiliyoruz. HD akışı dediğimiz ön kamera bağladığımızda kayıt amaçlıdır. Bu müşterimiz tercih etmedi. Google Chrome'a girişin yanı sıra burada çevrim dışı direkt kendi GPS anteninden ücretsiz bir şekilde tüm Türkiye haritasını gösteren bir haritada cihazın içerisine konumlandırdık. Bunun dışında üçüncü yaprağa geçtiğimizde de mobil uygulamalar bölümümüzde az önce de videonun başında bahsettiğim CarPlay ve Android Auto uygulamalarına da kısa yoldan buradan bağlanabiliyoruz. Bunun da hizmeti kablosuz bir şekilde Bluetooth üzerinden telefonun özelliğine göre bağlanabiliyoruz. Cihazımızda geri görüş kamerası uygulaması da gerçekleştirdik. Şöyle geriye attığımız zaman çizgileri gösteren 180 derece geniş açılı bir kamera tercih etti müşterimiz. Bunu da konumlandırdık ilgili yerine. Ve direksiyon kumandalarını da şöyle bir kısaca gösterelim. Radyo menüsüne girdiğimizde ses açma kapatma, Şöyle gördüğünüz üzere direksiyon kumanda kolundan yapabiliyoruz. Radyo kanallarını değiştirme hizmetlerinde eller serbest bir şekilde alabiliyoruz. Kısaca Renault Taliant için üretilmiş olan 13 multimedya tanıtımı yapmaya çalıştım sizlere. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.